Evet arkadaşlar, bugün herkese merhaba. Bugün babamla kutu açılışı yapacağız. Herkese iyi seyirler diyoruz.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine kızımla birlikteyiz. Ee, elimizde bulunan e, önümüzde bulunan bazı kutular var.
Kargo çekim yapacağız.
Bu kutularda e, iki bin on üç ve iki bin yirmi yılında e, piyasaya sürülen şirinler oyuncakları var şimdi bunlarda. Hem bunların tanıtımını yapacağım, açacağız. Hem de sizler de görmüş olursunuz. Hadi al bakalım. Buraya tek tek koy. Bunun üstüne tek aç aç koy bunun üstüne.
<laughs>
Hı. Neydi bunun adı?
Şakar.
Ha, buraya koyalım. Sen tek tek koy.
Şirine.
Hı. Bu Şirine. Hadi koy. Şirin Baba.
Şirin Baba. <laughs>
Şair.
Şahir.
Sen koy buraya, ben düzelteyim. Hadi çıkar hemen.
Uykucu.
Bunun ismini ben de bilmiyorum. Tamam, devam edelim.
Yine Şirine.
Tamam, dur. Kamera. Kamerayı da düşürüyorduk. Tamam, sen çıkarmaya devam et. Tamam, Şirine'yi de koyduk. Ufak bir sakarlık oldu.
Üçlü.
Dur, onu böyle koyacağız. Ters koyacağız onu, dur.
Neşe.
Onu da bu şekilde koyacağız.
Ana.
Tamam. Şimdi de devam edelim. Ver sen bana tek tek istersen. Bunun adı neydi?
Huysuz.
Tamam. Şimdi burada bir tane daha var, Şirin Baba. Hadi devam edelim.
Şirin Baba.
Bu neydi?
Süslü.
Bu da süslü.
<laughs> Şirin Baba.
Bir tane daha Şirin Baba. Çok varmış Şirin Baba'dan demek. Şimdi bir de ee, bunun ismini ben de hatırlayamadım şu an. Koyalım buraya. Bir de trompet çalan herhalde. Bu
Huysal.
usta, usta Şirin. Bu da usta Şirin.
Usta. Usta Şirin. Gözlüklü.
Tamam.
Şirin Baba.
Bir tane daha Şirin Baba çıktı. Pixie.
Bir kişi.
Bir tane daha.
Sıkıcı.
Evet, bir tane daha çıktı.
Şirine.
Bir tane daha mı Şirine çıktı?
Evet.
Evet, bir tane daha Şirine çıktı.
İki tane Şirine yok.
Şimdi bu serimiz bu şekilde on üç tane mi ne olması lazım?
Üç tane Şirine.
iki bin on üç yılında Mc donalds vermişti bunları. O zaman almıştım ben. Bazılarını da internetten aldım bunları. Şimdi ikinci kutu açılışımıza, açılışımıza geçelim.
Evet, şimdi ikinci kutumuzu açtık. Ee, buradaki şirinler de iki bin yirmi yılında piyasaya çıkan şirinler. Onlar da bu şekilde. İsmi neydi bunun?
Hmm, güçlü.
Evet, güçlü. Bunlar paketli olduğundan açmadım ben bunları.
Şirin Ana.
Evet, bu Şirin Ana. Devam edelim. Bunu bilmiyorum. Bunun ismini ben de bilmiyorum.
Okçu galiba.
Okçu herhalde. Okçu olabilir. Bu da.
Bom.
Hayır, adı neydi bunun? Neydi adı bunun?
Karamel.
Gargamel, Gargamel.
Gargamel.
Bunun ismi neydi? Kedinin ismi neydi? O da Azman.
Arslan.
Bunu biliyordur artık. Bunun ismi ne?
Şirine.
Heh, Şirine.
Gözlüklü.
Bu gözlüklü.
Sakar.
Bu zaten filmden çıkan zaten bu seri. Şirinlerin çizgi filminden e, ikinci serisi mi, üçüncü serisi olan çizgi filmden de çıkan zaten seri bu.
Şirin Baba.
Sen bu çizgi filmi hatırlıyor musun Beyza?
Mm-mm.
Hatırlamıyorsun değil mi?
Mm-mm.
Ama izledik biz senden ama hatırlamıyorsun. Hele şirinler başka şirinlerle karşılaşıyorlar da sonra başka şirinleri buluyorlar.
Zaten sinemaya gitmedik.
Gitmedik, gitmedik biz sinemaya. Televizyonda oynamıştı ama iyi gideriz.
Gitmedik, gitmedik.
Evet, kapanış konuşmasını yap bakalım şimdi.
Evet arkadaşlar, filmimizi, filmimizi izlediğiniz için herkese teşekkür ederiz.
<laughs> Videomuzu izlediğiniz için.
Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. İşte arkadaşlar şirinleri tanıttık. Başka seriler de var bu şirinlerden elimizde. Onları da yavaş yavaş tanıtacağız sizlere. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Tamam, bitti. Kapatıyorum.
Herkese görüşürüz.